Şeytan bir gün yolda boynu bükük vaziyette yürürken bir kadına denk gelmiş. Kadın, "Hayırdır?" demiş. Şeytan da, "Falan köyü tümden yoldan çıkardım. Yalnız bir tane hoca var, onu bir türlü yoldan çıkaramadım. Onu düşünüyorum," demiş. Kadın, "Ondan kolay ne var, o iş bende," demiş. Şeytan şaşırmış. "Gerçekten yoldan çıkarabilir misin?" Kadın, "Yoldan çıkarırım ama bir şartım var," demiş. Şeytan, "Neymiş o?" diye sormuş. Kadın, "Üzeri altınlarla işlemeli kırmızı bir çift pabuç istiyorum," demiş. Şeytan, "O iş kolay," demiş. "Tamam, yarın yine burada buluşalım. Sen hocayı yoldan çıkar, kırmızı pabuçları da alırsın." Kadın, "Tamam," demiş ve eve gitmiş. Sonra komşunun çocuğuyla hocaya haber salmış. Filancanın çocuğu hasta, bir koşu eve gelsin. Hoca kadının evine varmış, kapıyı çalmış, içeri girmiş. Bir bakmış, ne hasta çocuk var ne de ölüm döşeğinde biri. "Hanım," demiş, "senin çocuk hani hastaydı?" Kadın, "Çocuğumda bir sıkıntı yok hoca efendi. Seni aslında hoş sohbet edelim diye çağırdım. Otur, birlikte içelim," demiş. Hoca şaşırmış. "Ben içki içemem, haramdır, günaha giremem," demiş. Kadın ısrar etmiş. "Ya içersin ya da üstümü başımı yırtar, çocuğumu öldürdü, bana saldırdı diye cama çıkar bağırırım. Seni bütün köye rezil ederim." Hoca düşünmüş. "Ben insan canına kıyamam," demiş. "Zinaya da düşemem, bari şu içkiyi içeyim, Cenabı Hak beni affeder." Oturmuş, içkisini içmiş. Sonra sızıp kalmış. Sabah uyandığında ne görsün, çocuk ölmüş, kadın da yanında yatıyor. Bu iş olmuş bir kere. Kadın kalkmış, şeytanla buluşacağı yere gitmiş. "İş tamam," demiş. Hoca yoldan çıktı. "Nerede benim kırmızı pabuçlar?" Şeytan, kırmızı pabuçları bir sopanın ucuna takmış, kadına uzatmış. Kadın şaşırmış. "Bu ne şimdi?" demiş. Şeytan gülmüş. "Vallahi ben bile senin yaptığını yapamam. Sen bana pabucu ters giydirdin. Al şu pabuçları, ne yapıyorsan yap," demiş. Şimdi buradan çıkarılacak sonuç sizce hangisi? A. Kadınlar şeytana bile pabucu ters giydirir. B. İçki bütün kötülüklerin anasıdır.